Bu defa hani nasıl desem biraz daha farklı başlayacağım ve sonda yapmam gereken yorumu başta söyleyeceğim. Gerçekten ama gerçekten çok özel bir sistem duruyor karşımızda. Legion 5 Pro. Her detayına kafa yorulan güçlü ve işlevsel bir sistem yapmış Lenovo. Deyim yerinde ise klavyelik tüm tuşlara basmış, tüm kutulara tik atmaya çalışmış. Eksikleri var mı? Evet elbette var ama toplam deneyim anlamında oyunlardan tutun da içerik üretimine kadar çok başarılı bir paket ortaya çıkmış. Nedenleri mi? Niye böyle düşündüm merak olabilirsiniz. Bunda da son derece haklısınız. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve gelin detaylara geçelim. Çünkü anlatılacak çok fazla özelliği var Legion 5 Pro'nun. Hadi başlayalım. çok yönlü markalardan biri olan Lenovo ThinkPad ürün gamıyla kurumsal sistemlerde zaten son derece güçlü. Bir o kadar da iddialı. Aynı Lenovo IdeaPad ürün gamıyla genel kullanıcıları Legion ürün gamıyla da oyuncuları hedefliyor. Ancak inceleme konuğum olan Legion 5 Pro adındaki Pro takısının hakkını veriyor. Ve bazı özellikleriyle sadece oyuncuları değil profesyonel kullanıcıları da göz kırpıyor. Yani oyunlardan tutun da içerik üretimine kadar çok geniş bir alanda yüksek performans vaat eden özel bir sistem duruyor karşımızda. Örneğin klavyesi. Herhangi bir dizüstü bilgisayarda klavye deneyimi söz konusu olduğu zaman şu ana kadar gördüğüm en iyi modeller ThinkPad modelleriydi. Evet Touchpad'de başka modellerden bahsedebiliriz ama ThinkPad'in klavye deneyimi yıllardır çok iyi. Bu bilgisayara bakıldığı zaman ThinkPad kalibresine yakın bir klavyesi var. Dolayısıyla bir oyuncu bilgisayarında şu ana kadar kullandığım en iyi klavye sistemlerinden birine sahip Legion 5 Pro. Bunları anlatacağım, bunların hepsinden bahsedeceğim ama öncesinde tasarımla başlayalım. Legion 5 Pro hem şık görünüyor hem de malzeme kalitesi ve işçilik detaylarıyla kullanıcısına güven veriyor. 16 inç boyutunda büyük bir ekran olmasına rağmen tıraşlanmış çerçevelerle 15 inçlik gövdeye sığdırmayı başarmış. Pek çok oyun bilgisayarından farklı olarak siyah değil gri rengin tercih edildiği sistem şatafatlı olmayan sade tasarımıyla her ortama uyum sağlıyor, kesinlikle sırıtmıyor. Dışarıdan bakıldığı zaman bu bilgisayarın bir oyuncu sistemi olduğuna işaret eden belki de en büyük gösterge aydınlatmalı Legion logosu. Güçlü bir ışıklandırması var. Öyle ki gündüz bile göz alıyor. Ama arz ederseniz fonksiyon ve L tuşlarına basarak ışıklandırmayı kapatabilirsiniz atabiliyorsunuz. Minik bir detay ama ekranın sağ ve sol kenarlarına Legion logosu eklenmiş. Yani bu sistem bir Legion diye bağırmıyor ama detaylarda belli ediyor. Menteşe sistemi iyi organize edilen Legion 5 Pro'da ekranı tek parmakla açabiliyorsunuz. Tuhaf gelebilir ama dizüstü bilgisayar dünyasındaki ilginç kriterlerden biri de bu. Özellikle menteşe sistemi ve gövdenin dengesini anlamak için. Büyük oranda alüminyumdan imal edilen sistemin bilek dayama kısımlarında ise plastik tercih edilmiş. Bilek dayamadan bahsetmişken sol tarafta arz ettiğim kadar geniş bir alan yok. Belki touchpad bir miktar sağa kaydırılıp biraz daha yer açılabilirmiş. Ayrıca çok fazla etiket kullanıldığını görüyorum ki bunlara da gerek yok. Kullanılmayabilir ya da alt kısma taşınabilir. Hoşuma giden detaylardan biri de şu. Bağlantı özellikleri büyük oranda arka kısma taşınmış. Dolayısıyla daha iyi kablo yönetimi yapılabiliyor. Ancak yine de sol tarafta bir tane USB tip C ve kulaklık bağlantısı, sağ tarafta ise standart bir USB konnektörü yer alıyor. Örneğin telefonu şarj etmek isterseniz kolayca kablo bağlantısı yapabiliyorsunuz. Ancak sağ tarafta dikkatli gözlerden kaçmayacak bir detay daha var. Kaydırmalı fiziksel anahtar. Bu anahtar yardımıyla arzu ederseniz Web webcam'i donanım seviyesine kapatabiliyor. Devre dışı bırakabiliyorsunuz. Arka tarafa geçtiğimiz zamansa güç konektörü ile birlikte 3 tane standart USB, 1 tane power delivery yapabilen USB 2C bağlantısı, HDMI konektörü ve Ethernet portu yer alıyor. Yani bağlantı esnekliği anlamında zengin bir sistem olmuş Legion 5 Pro. Ha, bu bilgisayarda olmasını istediğim fakat bulamadığım bir bağlantı özelliği var. O da hızlı bir kart okuyucusu. Çünkü ekranı, ekran kartı, yüksek performans işlemcisi ve diğer detaylarıyla video işlemine ya da fotoğraf düzenlemeye son derece uygun bir sistem. Dolayısıyla kameradan çıkardığım hafıza kartı kartını direkt bu bilgisayara takabilmek isterdim. Neyse ki USB portlarının sayısı fazla. Arzu ederseniz 3. parti bir kart okuyucu takabilirsiniz. Ama bundan sonraki jenerasyonda bence Lenovo mutlaka hızlı bir kart okuyucuyu sisteme eklemeli. Toplamda 4 adet havalandırma kanalına sahip olan bilgisayarın alt kısmındaki kapak kolayca çıkıyor. 10 tane vidayı sökmeniz yeterli. Yalnız bunlardan bir tanesi garanti koruma etiketinin altına yer alıyor. Açmadan önce buna dikkat etmekte fayda var. Bilgisayarla ilgili önemli bazı detayları ise kapağı açtığımız zaman görüyoruz. Öyle ki kapağın arka kısmında yani görünmez alan ölü bölgesinde bile tasarımla ilgili bazı hoş detaylar yer alıyor. Sonucunda biz günlük kullanımda bunları görmüyoruz. Ama Lenovo ince düşünülmüş böyle hoş detaylarla kullanıcılara farklı mesajlar vermeye çalışmış. Ki bu bence son derece güzel. Kısacası sadece dışı değil. iç tarafı da iyi organize edilmiş güçlü bir sistem olmuş Legion 5 Pro. Bendeki konfigürasyon 32 GB RAM ve 1 TB SSD ile geldiği için böyle bir konfigürasyon sahip olan kullanıcıların belki de çok büyük bir kısmı belki de hiçbir zaman donanım güncellemesine ihtiyaç duymayacak. Ama 16 GB RAM e ya da 512 SSD'ye sahip olan konfigürasyonlar için belki orta uzun vadede kullanıcılar kapağı açma ve donanım takviyesine bulunma ihtiyacı hissedebilir. İşte böylesi bir durum için kapağı açarak iç dünyasında nasıl bir tasarım olduğunu göstermeye çalıştım. Bu arada bilgisayarın az önce de ifade ettiğim üzere genel tasarım ve malzeme kalitesine yoğun emek harcandı. ciddi mesai yapıldığı belli. Bunu bir kez daha tekrarlamaya gerek yok. Ama bu bilgisayarın bir detay var ki bence bir sonraki jenerasyonda o kısmı mutlaka el atılmalı. O da bilgisayarın hacimli yapısı. Bence bu bilgisayar Legion 5 Pro diyete girmeli ve 2.45 kilo olan gövde ağırlığı hafifletilmeli. Hani tasarım anlamında neyi beğenmedin dersen beğenmedim diyebileceğim belki de tek unsur ağırlığı. Biraz daha hafif olabilirdi. Ama ağırlığın getirdiği olumlu bir sonuç olarak son derece rigid, esnek hiçbir tarafı olmayan, dayanıklı, güven veren güçlü bir gövdeye sahip Legion 5 Pro. Neyse bu detaylardan sonra gelin klavye ve touchpad videomuza devam edelim. Legion 5 Pro'da beğendiğim özelliklerden biri de klavye. Numerik tuş takımına sahip olan tam boyutlu klavyede gerek tuşların seyahat mesafesi, gerekse de pek çok rakibine kıyasla sessiz olması bence son derece önemli. Arkadan ışıklandırmaya sahip olan klavye her tuş için bağımsız RGB kontrolü sağlamıyor. 4 bölgeli aydınlatma ile farklı renk kombinasyonları yapabiliyorsunuz ama. Belki oyuncular, belki RGB ışıklandırmayı sevenler için daha fazla seçenek sunulabilirdi. Ama benim önceliğim içerik üretimine teşvik eden konforlu bir kullanım olduğu için Benden geçen not almayı başardım. Gerçekten güzel, ismindeki Pro'nun hakkını veren bir klavyesi var. Bir başka güzel nokta ise sistemi daha rahat kontrol etmemizi sağlayan değişik tuş kombinasyonları. Örneğin Fn ve boşluk tuşuna basıldığı zaman klavye aydınlatmasını değiştirebiliyorsunuz. Ya da Fn ve Q tuşuna basarak performans modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ya da mesela Fn ve R tuşlarına basarak ekranın tazeleme hızını 60 şarj ya da 165 Hz olarak tayin edebiliyorsunuz. Tabi bunları bilmek ve kullanmak gerekiyor. Eğer farkında olursanız hala ama bilmezsiniz eğer örneğin ekranın tazelemazlığını değiştirmek için ayarlar kısmından ilgili menüyü bulmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi Fn ve R tuşlarına basarak birkaç saniye içerisinde kolayca değiştirebiliyorsunuz. Touchpad tarafına gelirsem eğer bir dizüstü bilgisayarda kullandığım belki en iyi touchpadlerden biri değil ancak oyuncu sınıfı modellere bakıldığı zaman kendi segmentindeki iyi touchpadlerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Belki plastik yerine cam bir touchpad tercih edilebilirdi. Ancak günün sonunda pek çok oyuncu bu sistemi zaten fareyle kullanacak. Ama gündelik kullanımda yani abi bir kullanım nasıl oluyor derseniz eğer açıkçası Touchpad'in yarı yolda bıraktığı bir kullanım şeklim olmadı. Ben genellikle memnun kaldım. Legion 5 Pro'nun belki de en dikkat çekici özelliği sahip olduğu ekranı. 16 inç boyutundaki ekran pek çok dizüstü bilgisayar modelinden farklı olarak 16'ya 9 değil 16 10 görüntü oranıyla geliyor. Yani biraz daha uzun bir formatı var. Dolayısıyla dikey görüş oranını %10 civarında arttırıyor. Üstelik sadece bu da değil. Hem çözünürlük hem de hız anlamında da çok iyi bir kombinasyonu var. 2560'a 1600 piksel yani 2K çözünürlüğünde olan bu ekran bu açıdan bakıldığı zaman altın oranı yakalıyor. Zira hem detay zengin ve görüntünün keskinliği artıyor hem de tazeleme hızı olan 165 Hz ile oyununa göre daha etkili bir uyum sergiliyor. Taşınabilir sistemden, bir dizüstü bilgisayardan bahsettiğimiz için ekran çözünürlüğü, pil performansı tarafında da önemli. Dolayısıyla 4K ile kıyaslandığı zaman 2K görüntü kalitesini yükseltirken pil performansı anlamında 4K kadar stres de yaratmıyor. IPS panel kullanan ekranın gerek görüş açıları ve parlaklığı gerekse de renk üretim kabiliyeti gerçekten güzel hem dış ortamda doğrudan güneş ışığı altında hem de kapalı ortamlarda yaptığım denemeler sonucunda şunu söyleyebilirim ki Legion 5 Pro'nun ekranı gerçekten son derece başarılı. Ama ben bununla yetinmedim tabii ki. Donanımsal kalibrasyon cihazıyla ekranın renk doğruluğunu da ölçtüm. Ölçüm sonuçlarıma göre sRGB renk paletinin %97'sini karşılayabilen bu ekran Adobe RGB ve P3 renk uzaylarında ise %77'sine karşılık verebiliyor. Dolayısıyla gerek oyun oynarken gerekse de video izlerken ya da video içeriği üretirken her türlü kullanım şekline iyi adapte olabilen bir ekranı var Legion 5 Pro'nun. Açıkçası kullanırken gerçekten keyif aldığım bir deneyim oldu benim için. Gelelim performans bileşenlerine Lenovo Legion 5 Pro hem işlemci hem de ekran kartı tarafında Gerçekten yüksek performansı çok iyi donanımlara sahip İşlemci tarafında AMD teknolojisi Ekran kartı tarafında ise Nvidia teknolojisi kullanıyor Hepsinden bahsedeceğim Teker teker anlatacağım Ama önce işlemciyle başlayalım Legion 5 Pro AMD'nin mobil dünya için geliştirmiş olduğu En önemli işlemci modellerinden biri olan Ryzen 7 5800H'den güç alıyor 8 çekirdek ve 16 izlek desteğine sahip olan bu işlemci standart olarak 3200 MHz'de çalışıyor ve tek çekirdek frekansını 4400 MHz'e kadar çıkartabiliyor. Tüm çekirdeklerin aktif olduğu en yüksek turbo hızını merak ediyorsanız 4000 MHz. 7 nanometre üretim tekniğiyle geliştirilen bu işlemci Zen 3 mimarisini kullanıyor ve 8 tane işlem ünitesine sahip olan Vega 8 NTG grafik birimi ile geliyor. Yaptığım testlere göre Ryzen 7 5800 h yoğun yük altındayken yani tüm çekirdeklerin %100 çalıştığı durumlarda frekansını 3800 MHz'in üzerine tutmuyor başarıyor. Üstelik büyük ihtimalle 7 nanometre üretim tekniği ve onun getirmiş olduğu watt başına performans verimliliği sayesinde pilden çalıştığı durumlarda bile bu işlemci yüksek performansla devam ediyor. Yani Intel ile kıyaslandığı zaman Ryzen 5000 tabanlı dizüstü bilgisayar modelleri batarya performansında biraz daha önde yer alıyor. Legion 5 Pro ile hem Adobe Premiere Pro hem de DaVinci Resolve gibi uygulamalarda farklı video projeleri çalıştım. Ve performans anlamında gerçekten çok iyi sonuçlar elde ettim. Bir oyun sistemi, bir oyun bilgisayarı için belki de en önemli donanım, en önemli bileşen sahip olduğu grafik kartı yani ekran kartıdır. Lenovo Legion 5 Pro Nvidia'nın GeForce RTX 3070 ekran kartı ile geliyor. Ancak burada bir detayın altını çizmek gerekiyor. Çünkü buradaki RTX 3070 140 wattlık ısıl oyun gücüne sahip. Yani kullanabileceği termal bütçe gerçekten son derece yüksek. Örneğin ultra ince ve ultra hafif bazı sistemlerdeki RTX 3080 ile kıyaslandığı zaman ince sistemlerde yer alan RTX 3080'in ısıl oyun gücü genelde 90-100 W seviyesinde seyrediyor. Ediyor. Ancak Legion 5 Pro'daki RTX 3070 daha yüksek termal bütçesi, yani 140 wattlık ısıl oyun gücü sayesinde en yüksek performansını, en yüksek çalışma frekansını daha uzun süreler boyunca koruyabildiği için uzun süreli oyun deneyiminde daha yüksek performans verebiliyor. Dolayısıyla da Legion 5 Pro'nun GPU potansiyeli son derece yüksek. Şimdi isterseniz testlere geçelim. Sizin için pek çok farklı oyunda hem full HD hem de 2K çözünürlükte performans kayıtları yaptım. Onlarla devam edelim. üzeri sunduğu oyun performansı gerçekten çok iyi. Üstelik sadece bu da değil. Arzu ederseniz bilgisayarın BIOS üzerinden ekran kartını overclock yapmak. Yani frekansını yükseltmek de pek hala mümkün. GPU 100 MHz bellekleri de 50 MHz yükselterek duruma göre %5 civarında daha yüksek grafik performansı yakalamak mümkün. Performans demişken şunu söylemeden geçmek istemem. Full HD ayarlarda yaptığım testlerde şunu gözlemledim. 140 Watt'lık RTX 3070 öylesine güçlü bir ekran kartı ki Full HD'de yani 1080p'de oyun oynamak ister isterseniz Ryzen 7 5800S yer yer yetersiz kalıyor. Bir miktar darboğaza girebiliyor. Dolayısıyla bu sistemdeki en iyi oyun deneyimi 2K'da yaşayacağınız oyun deneyimi olacaktır. Çünkü 140 Watt'lık RTX 3070 gerçekten mobil dünyadaki en güçlü ekran kartlarından biri anlamına geliyor. Ve onu beslemek, onun açlığını gidermek hiç de kolay değil. Kısacası Legion 5 Pro'nun performansı gerçekten çok iyi. Benzer şekilde kullandığı SSD depolama sürücüsünün gerek sıralı okuma, gerekse sıralı yazma hızı da oldukça iyi değerler sunuyor. Lenovo'nun yatırım yaptığı alanlardan biri de soğutma performansı. Çünkü bir bilgisayarın donanımı ne kadar güçlü olursa olsun soğutması yeterli gelmezse beklenen performans verilemeyecektir. Zira ısınmaya bağlı olarak hem işlemci hem de ekran kartı tarafında frekans kayıpları yaşanabilir. Legion 5 Pro'nun soğutma sistemine baktığımız zaman oldukça büyük bir ısı dağıtıcı blok, 4 tane ısı borusu ve 2 tane de büyük sayılabilecek fan yer alıyor. Ayrıca işlemci ve ekran kartı dışında diğer bileşenler de mümkün olduğu kadar ısı dağıtıcı bloklarla desteklenerek genel performansının yüksek kalması hedeflenmiş. Bilgisayarda 3 tane soğutma modu var. Bunlar sessiz, dengeli ve performans modları. Bana soracak olursanız performans modunda bile kim rakiplerinden daha az gürültü yaratıyor. Yoğun yük haricindeki durumlarda fan sesi makul. 50 desibelin altında seyrediyor. Ancak en gürültülü durumlarda 58-59 desibel seviyelerine çıktığını söyleyebilirim. Burada es geçilmemesi gereken yani üzerinde durulması gereken durum şu. Seçeceğiniz soğutma modu sadece soğutma performansını değil aynı zamanda genel performansı da etkiliyor. Çünkü performans modunda işlemci 55-60 W, ekran kartı ise 135-140 W seviyesine çıkabiliyor. Ancak diğer modlara düştüğünüz zaman sistem bileşenlerinin kullanabileceğim termal bütçelerde kısıldığı için en yüksek performans seviyesine çıkamıyorlar. Uzun lafın kısası toparlamam gerekirse Legion 5 Pro'nun sahip olduğu soğutma performansı, donanımları kendi performans düzeylerini tutabilen güçlü bir altyapıya sahip. Bu arada hem soğutma performansı hem de bilgisayara ait olan pek çok özelliği Lenovo Vantage yazılımı üzerinden yönetebiliyorsunuz. Aynı yazılım BIOS ve sürücü güncellemeleri için de kullanılıyor. Yalın ve sade bir arayüzü var. Tek ekranda touchpad tutun tutundan hızlı şarj özelliğine kadar pek çok fonksiyonu kontrol etmek mümkün. Legion 5 Pro'nun kablolu kablosu internet başarımı da güzel. Her ikisi içinde Realtek'in kontrolcüsünü kullanan sistem Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 desteğiyle geliyor. Yani güncel standartlara karşılık veriyor. Üzerindeki ses sistemi bir dizüstü bilgisayarda tecrübe ettiğim belki en iyi ses sistemi değil lakin pek çok kullanıcıya fazlasıyla yeterli gelecektir. Örneğin odanızda bir Netflix dizisi izlerken özel bir ses ekipmana ihtiyaç duymadan bilgisayarın sahip olduğu kendi ses sistemiyle keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Sebebiyle son dönemde en fazla kullandığımız donanımlardan biri de tabii ki webcamler. Legion 5 Pro'nun webcamine bakıldığı zaman öyle çok özel bir yeteneği yok. Bilgisayarın sahip olduğu diğer performanslı bileşenlere bakıldığı zaman kendisinden çok fazla bahsettiremiyor belki ama ışığın kötü olmadığı koşullarda makul performans verebiliyor. Yani Legion 5 Pro'nun webcam üzerinden bir zoom toplantısına katılabilir, skype görüşmesi yapabilir, gerek görüntü kalitesi gerekse de ses kalitesi anlamında özel ekipmana ihtiyaç duymadan da temel ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Şu anda bu kaydı Lenovo Legion 5 Pro ile yapıyorum. Hem ses hem de görüntü kaydı Lenovo Legion 5 Pro'nun webcam ile gerçekleşiyor. Yazılım tarafında ise Legion 5 Pro Windows 10 Home işletim sistemiyle geliyor. Aynı zamanda sistem içerisinden Xrite renk asistanı yazılımı da çıkıyor. Bu yazılım yardımıyla sRGB ya da Rec 709 gibi ön tanımlı ekran profillerinden birini ekranda aktif ederek farklı uygulamalar ya da farklı ortamlar için değişik ekran profillerini kullanabilirsiniz. Tabii ki pil performansı son derece önemli. Günün sonunda batarya üzerinden çalışan taşınabilir bir sistemden bahsediyoruz. Gündelik işlerimde pil önceliğini ön planda tutarak yaptığım kullanımlarda şunu gözlemledim. Doğru kombinasyonlarla 6-7 saat civarında pil performansı elde etmek mümkün. Pil hassasiyetini ön plandan alıp performansı ön plana getirdiğiniz zaman tabii ki pil süresi kısalmaya başlıyor. 4 saatin altına inebilirsiniz. Hatta oyun oynamak isterseniz bu süre artık 60 dakikanın altına inebiliyor. Dolayısıyla oyun oynamak isterseniz tavsiyem batarya üzerinden değil pil üzerinden oynamak. Ama pil demişken şarj adaptörünü göstermeden olmaz. Legion 5 Pro'nun yanında 300 wattlık yüksek kapasiteli bir adaptör geliyor. Adaptörün kendisi yüksek kapasiteli. Hatta sunduğu kapasiteli kapasite sistemin ihtiyaç duyduğu kapasitenin de üzerinde. Bu açıdan güzel ama hacim olarak bakıldığı zaman büyük adaptörlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ama bugün itibarıyla önümüzde duran Legion 5 Pro bu sistem benim oyun dünyasında oyuncular için geliştirilmiş olan sistemler arasında son dönemde gördüğüm en keyifli modellerden biri olmuş. Gerek tasarımı, gerek sunduğu performansı, gerek materyal kalitesi, gerek işçilik detaylarım, gerekse de rigid yapısıyla Legion 5 Pro gerçekten ama gerçekten özel bir sistem arkadaşlar arkadaşlar. Ha, bu segmente bir model bakıyorsanız mutlaka listenizde yer açın. Mutlaka bir şekilde görebileceğiniz bir yer varsa eğer gidin, görün, kontrol edin, test edin ve kararınızı ondan sonra verin. Çünkü dediğim gibi benim açımdan çok keyifli bir süreç oldu. Ben bu sistemi gerçekten beğendim. Evet tüm bu detaylardan sonra artık yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için, izlemek için ayırdığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yaptığınız fedakarlıktan dolayı hepinize teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve ve Instagram'da Erdozza ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir, Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Bunun dışında tavsiye ettiğim ürünlerim altta sabit listeler halinde bulabilirsiniz. O listelerden özel kitap listesim, tavsiye ettiğim, okumanızı önerdiğim kitaplardan oluşan liste son derece kıymetli, son derece önemli. Bakmanıza fayda olduğunu düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, ben Erdozza, bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.